Takıldı adam. Aa, şorta takılmıştı lan.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ooo! Sal sal.
Anne kışkırtma challenge.
Gel sen basın gel. Cehennem. Lan cehennemine.
Vermemek için adam canını verecek şimdi. Yalnız dördü de one tap he. Long'da
Berk long'da long'da.
Ah be.
Daha var kapıda.
Bekle bir önümde.
Sağında iki var Berk. Şu bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Hala öne bakıyor.
Mertcan bu redde çıkmazsa olay çıkar he. Bak.
Dördü indi.
Olabilir. Ben söyleyeyim de aga.
Arka koşuyorlar beyler. Ekolar arka koşuyorlar. Hızlı hızlı hızlı.
Ananı sikeyim, oyunu ne okuyorum ya.
Sus sus sus. Ananı sikiyim ya.
Biraz soluklanalım kızlar. Dikkat dikkat.
Kamera koymuş.
Bir düşman kaldı.
Hepsi bana bakıyor amına koyayım.
Şaka şaka geldim. Ha.
Tamam tamam. Çık şunun üstüne vur hepsini.
Çık şunun üstüne döşeyelim abi.
Kanka mid sol. Mid solda kanka.
O da orada kanka.
Mid mere geldi yakın.
Aa arkam geldi. Short hepsini vurdum ya.
Oluyor muyuz taşı?
Geliyorum bekle.
Bir düşman kaldı.
Günaydın.
Ne olur.
Böyle mi olacaktı?
Günaydın.
Zehir devre dışı.
Lamba bence.
Oğlum kurmamış ki ben de koşuyorum.
Öldü.
Gidiyoruz, soldan gidiyoruz.
Helal oğlum.
İki öldü be.
Yürü koşalım.
A short AWP.
Dikkat dikkat.
Side biri, side biri galiba.
B side arkası.
Oğlum bazukadan zıpladım lan.
Yolumdan çekil.
Fortnite hesabı ha bazukanın üstüne.
Geliyorum kanka.
Bir tane burada var.
Alacağız şimdi orayı izle.
Var burada.
Önüm smoklu.
Ben buna denesem mi ya?
Çok iyi.
Helal oğlum ha. Kapattı beni Berk, dikkat et. Sana geçer Berk.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum abi.
Yolumdan çekil.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes.